Hadi her şeyi anlıyorum yani anlamadım da anladım varsayıyorum. Zaten seni anlamak mümkün değil. Bu ekmekler ne ya da?
Şimdi anlarsın.
Neyi anlarım? Ne yapıyorsun? Tanımadığımız insanlara seni niye basıyorsun Ada?
Kapıyı açsınlar diye.
Allah Allah, Allah Allah. Kimsiniz? Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin?
Siparişleriniz geldi.
Bana bak bana. Var ya Pinokyo var ya Pinokyo. Senin önüne diz çöker tövbe eder be. Bana niye uzatıyorsun ekmekleri?
Ee, maalesef ben de tüm meslek gruplarında cinsiyet ayrımı olmasın isterdim. Ama öyle bir şey yok. Maalesef ayrımcılık var. Kuryeler erkek. Buyurun.
Yani sen hiç takım elbiseli kurye gördün mü hayatında? Ben görmedim. Bu arada kadın kuryelerimiz de var. Evet Ada Hanım. Bizzat ben siparişlerinizi teslim ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı acaba?
Cansu'nun yuvasına gireceğiz. Ay.
Ne oluyor dayı mısın?
Ee, ayağım boşluğa basar gibi oldu da biraz.
Hmm. <laughs> Anladım. Anladım. Bak sırf, sırf başına bir şey gelmesin diye seni karakollardan toplamayayım diye geldim yanındayım şu anda ama düştüğüm hale bak. Şimdi ne yapacaksın peki? Ha? Bir fikrin var mı?
Of ya. İşte benim ilkokuldan beri problemim bu. Giriş gelişme iyi ama sonuç, sonuca varamıyorum. Varmam lazım benim artık sonuçlara.
İşte şimdi oldu.
Ne oldu?
Bu oldu.
Oo. Bora Bey, Bora Bey. Fenasınız.
Siz bu mahallede mi oturuyorsunuz? Daha önce görmemiştim sizi.
Yabani kadın. Yabani kadın. Ya ya konu komşuya selam sabah vermezsen, eve takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur. Böyle evin beynin de başı öne eğilir ya. Ya, ya püh be. Püh.
Abi o anlamda demedim de.
Dur abi dur. Dur ortalık karışık zaten. Onu mu savunuyorsun sen? Kimi savunuyorsun onu mu?
Yok ben...
Bırak abicim seni beni bırak ya. Bak görüyor musun bu böyle. Bu hep böyle. Bu zeytinyağı gibi üste çıkar bu. Ya bu evin hep hatalısı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya.
O senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben.
Adamın karşısında dediğine bak.
Ben de kafam mı kaldı anahtar alacak ha? Unuttum. Az ye de kendini uşak tut.
Bana uşak mışak diyemezsin.
Dedim.
Bana uşak mışak diyemezsin sen bana.
Ya dedim. Uşak dedim.
Bak çok ayıp.
Yenge.
Günde kaç kişi anahtarını kaybediyor ya? İnsanlık hali.
Abicim bununki insanlık halini geçti. Bununki insanlık hali ya. Ben haftada üç defa, üç defa balkondan çıkıyorum. Üçüncü kat burası be. Üçüncü kat el insaf be. Ya, ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları seni arasaydım sen şu an kendine ev almıştın kendine be. Ev almıştın ev ev. Tüh be.
Bir dakika, bir dakika.
Bir, hadi verdik bakalım bir dakikayı.
Hadi ver bana bir dakikayı.
Hadi bir dakika verdim.
Hadi aldım ben bir dakikanı.
Al bakalım artık.
Aldım, aldım, aldım. İnsanlıktan çıkmak ne demek?
İnsanlıktan çıktım demek.
İnsanlık halinden çıkmak ne demek?
Hala anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ne demek?
Ben, ben hayvan mıyım?
Ben öyle bir şey demedim.
Ben bitki miyim ben?
Ben öyle bir şey mi dedim?
Ben eşya mıyım ben? Ben neyim?
Bilemem. Bilemem.
Ben ne? Ben...
Adam, adam, yabani kadın ne yapıyorsun?
Ee, bana insan demez.
Tamam, tamam. Hmm, hanım, hanım.
Ağrıdı mı?
<laughs> Oo.
Ne oldu? Ne oldu? Canım mı yandı? Bir şey olmaz.
Yok.
Sen bir duş alırsın, duşa girer çıkarsın. Fön makinesiyle saçını kurutursa da iyileşir.
Ha, ne diyorsun hanım?
Ha, hiçbir şey olmaz.
Hanım, hanım.
Onlar böyle işte.
Abla sakin ol.
Ha, karışma abi.
Bir dakika.
Karışma sen.
Bu kapı... Bu kapı bir açılmasın. Bu kapı bir açılmasın. Bak ben seni nasıl... Sen inşallah bu kapıyı açamazsın da ben de bu kadını boşarım. Bana, bana sebep olur. Çocuğumu
Seviyor muyum?
Abiciğim sen şöyle alayım.
babama kar... Ka...
Ben hemen anahtarı çıkarıyorum size. Bir kilit için boşanılmaz ki abi.
A, aslında haklısın abicim biliyor musun?
Doğru, biz niye boşanıyoruz ki?
Yani çocuğumuzu şimdi yalnız mı bırakalım?
Doğru. Doğru. Benim çocuğum ne yapacak? Ne yapacak çocuğum?
Şimdi çocuğumuzu böyle bir başına mı bırak... Aşkım.
Aa, koca.
Bir tanem.
Koca.
Tanem omuzum acıdı. Omuzum bana Sokacağım ben seni soğuk duşlara.
Duşa girerseniz geçer.
Bir tanem hanımım.
Allah.
Hanımım. Ada hiçbir şey yok Ada. Kendi gözlerine görüp ikna oldun mu artık?
İyi bakın. Bora Bey iyi bakın.
Hala bakıyor ya. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ben bitti demeden bitmez. Yatak odasına iyi bakamadım. Gidip bir daha bakacağım.
Ad, Ada... Bak tabii bak. Bak. Bak bakalım.
Bora Bey, Bora Bey koşun.
Ne oldu Ada Bora Bey, Bora Bey? Ajan mı buldun orada? Ne yaptın ha?
Ya bir oksijenle solunum yapan bir insan bunu niye buraya koyar ki?
Ada ben sana bu soruyu sormaktan bıktım usandım ama sen ne yapıyorsun orada? Ada.
Bora Bey.
Ada ne yapıyorsun?
Al, çıkamıyorum. Ah, Bora Bey beni çeker misiniz? Ben biraz sıkıştım da.
Nasıl girdin sen oraya çık?
Hadi beni çekin. Bora Bey rica ederim. <laughs>
Bekle ayaklarından çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya?
Evet.
Dikkat et kafana. Tamam, tamam.
Evet.
Tamam.
Valla tereyağında kıl gibi çıktım ha.
Aferin sana, aferin. Gel bırak şunu.
Bora Bey şu.
Gel.
Ay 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 ay.
Bunun burada ne işi var? Bu niye masada değil de yatağın altında? Hemen bakalım.
Allah Allah.
Hemen bakalım.
Allah Allah da. Yani Meltem'in kendi bilgisayarının, şahsi bilgisayarının kendi evinden çıkması kadar doğal bir şey göremiyorum ben aslında burada.
Yatağın altında, masada değil. Neyse. Aa, şifre koymuş. Kahretsin. Aa, bu? Bora Bey, bu sizin U S B'niz değil mi?
Ee, hayır. Benim U S B'm değil bu.
Nasıl sizin değil? Tıklama analizlerinin olduğu U S B bu. Kırmızı çizgiler var yanında, ben biliyorum bunu.
Ada sen benim kendi şahsi U S B'mi benden daha iyi mi tanıyacaksın? Ayrıca şu anda yaptığım plan tutmadı diye bu kadar diretmen hiç hoş değil. Hadi yakalanmadan çıkalım şuradan hadi.
Ben eminim Bora Bey, o U S B sizin.
Ada hadi diyorum ben yerine koyacağım hadi. Hadi. Hadi hallediyorum ben buraya çık. Çıkar mısın?
Alsak ne olacaktı ki onu?
Ada uzatma.
Alsak ne olurdu? Sizin o. Of of.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.